Evet beyler, geldim. Anahtarların tamamını çıkartmasak da bir tane beklettik. Yani bugün de Happy Earth geldi. Happy Earth'ten de 3K hepimizi çektik. Bakalım anahtar çıkarsa eğer ikinci katta neler bizi bekliyor. 64 tane antika çıkma şansı varmış. Bakalım kaç epe döndürülecek, onu da merak ediyorum. Cordraconis değerli. Şöyle bir daha çeviriyoruz. Anahtar çıktı sanırım. Hayır, çıkmadı. İşlenmemiş 2 tane. Yani epini kurtardı diyebilirim bu çeviriş için. Şöyle şuraya gelse çok efsane olacaktı ama olsun. Mavi fasulye de iş görür. Buradan bir anahtar almamız yok mu? Yokmuş. Şöyle değerli safir 2 tane diyor. Anahtarı aldık. Evet. İkinci kata çıktık. Bakalım beyler ne olacak? 35 hep. Güzel bir hep istiyorlar bizden. İnşallah hak ettiği app'in karşılığını verir bize. Yontulmuş olmadı. 32 tane antika. Ama çok uzak kaldı. Gel bu. Geldi. İyidir. Burada en iyisi 16 yontulmuş büyük ihtimal ama gelmedi bize. Normal. Yontulmuşla işlenmemiş arasında diyor. Şöyle 64'ü görüp 64'ü de alırsak eğer çok efsane bir şey olacak beyler. Normal. Şöyle 3 tane sonsuz var. 2 ender. Şöyle 2 ender gelir misin? Yontulmuş biri geldin. Şöyle bir ender görünüyor. Şöyle ikili gel en azından. Gene iyi. Şöyle bakıyorum. Pek düzgün bir şey yok sanırım. Gene aynısından geldim. Yani şansımız dönecek mi bilmiyorum ama Yontulmuş. En azından parasını kurtardı sayılabilir. Şöyle 4 tane ender soylu. Yontulmuş. Bakalım. Bakalım sonuç ne gösterecek. Pek de ümitli değilim şu ana kadar. Çünkü gösterdiği pek bir şey yok. Bir daha çeviriyoruz. Şöyle 4, 16 yontulmuş. Bu çıksa iyidir. 2 ejderha fasulyesi yeşil olandan. Şöyle 8 tane ender, 16 tane yontulmuş. Ama tabii bize pembe fasulye gelecek. Şöyle bir daha çevirdim. Yani 64'ü göstermiyor. Göstermiş olsa da gelmiş olması gerekecek. 2 tane yontulmuş. İyidir. Şöyle 3 ender, 2 ender. Şöyle 2 ender gelse iyidir. Bir normal. Şöyle 8'li enderi gördük. Ama antik olması gerekiyordu bunun. Pembe fasulye. İstenenler karşılanmıyor. Biri de bu arada bize saldırıyor. 44 seviye arkadaşımız. Şöyle yeşil fasulyelerle dolu bir çark oldu şu anda burası. Sonsuz. Yeşimin sonsuzu iyidir. Şöyle sonsuz. Gene iyidir. Yontulmuşla antik arasında bir sınıf çıkıyor. Şöyle 2K'ya kadar düşeceğim beyler. Yani ortalama 13 açım falan daha olacak herhalde. 13-14 açım. Bakalım bize de 64'lü antika çıkar mı? Çıkarsa çok efsane olur. Şöyle bir arkadaşımıza bir bakalım. Derdi neymiş? Şöyle var mı silahımız? Silahımız da yok. Şöyle potumuzu açalım. Pazara kuruyoruz gerçi silahımızı. Şöyle şunu açalım. Şöyle çarkımıza da devam edelim. Şöyle 8'li enderimiz var. Gelmeyecek tabi. Yeşil fasulye gene idare eder.
Pek verimli bir açım olmuyor. Farkındayım ben de. Bakalım, olumsuz düşünmemek lazım. 2K'ya kadar düşeceğimi az önce belirtmiştim zaten. Umut fakirin ekmeğidir diyoruz. Şöyle dörtlü enderimiz var. Bakalım, çok uzak düşecek ama şöyle işlenmemişle yontulmuş arasında diyor. Olur, o da olur. İyidir. Yeşil fasulye iyidir. Şöyle bakıyoruz. Gene pek bir şey yok. Şöyle normal geldi gene. Yani modumuzu düşürüyor bu çark şu anda bizim. Ama sonuna bakmamız gerekiyor. Kerameti belki sondadır. Şöyle yontulmuş. Şöyle 16'ya 16 yan yana durdu. Gelecek herhalde. Güzel oldu. Güzel oldu. Güzel oldu. 8 tane antika çıkartma şansımız doğdu yani. En azından 1200 epe karşılık gidip de kor çekmiş olsaydınız yapamazdınız. Ben öyle düşünüyorum. Şöyle son 3 çevirişimiz kaldı sanırım. Yeşil fasulyelerle dolu. Bir sonraki çevirişimiz herhalde güzel bir loot'u olacak. Şöyle 2K'nın altına düşüyoruz mecburen. Bakalım burada da pek cezbedecek bir şey yok bizi gerçi ama. Yani bir tane daha çevirmemiz yok mu beyler? Şuradan 64'lü antika için bir tık diyoruz. Anca tık diyoruz beyler. Şurada ne vardı? Ender. Şurada antika. Beyler bir tık yok mu? Son kurşun diyerekten tık. Bakalım şurada bir ender. Şuradan bir antika var. Bakalım. Yontulmuş. Abi hiç söylediğimiz şeyleri yapamıyoruz. Dörtlü, sekizli. Güzel, her yerde bir şey var. Abi gelip de burada da durmazsın be ya. Vallahi durmazsın be ya.
Yani bir antika göremeyecek miyiz yani? Hani bu kazandığımızla alakalı. Şöyle. Şöyle bir tık diyelim. Şöyle son bir tane daha. Ender çıkarsa bir tane daha çevirebiliriz. Yok abi yok. Yeter bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.